Bu videomuzda magnezyumun en iyi ve en kötü formlarından bahsedeceğiz. Şimdi soru şu, magnezyum neden bu kadar önemli? Çünkü vücudunuzun biyokimyasında üç yüz farklı bölümde yer alır. Başka hiçbir mineral bu kadar çok enzime dahil değildir. Şimdi D vitamini iki bin beş yüz farklı genle ilgilidir. Ancak genler enzim değildir. Magnezyumla ilgili bir diğer önemli şey, onun test edilmesinin neredeyse imkansız olmasıdır. Evet, doğru duydunuz. Eğer bir kan testi yaptırırsanız, hücrede neler olduğunu bilemezsiniz. Çünkü magnezyumun büyük bir kısmı, yaklaşık yüzde doksan dokuzu hücre içinde bulunur ve sadece yüzde biri kanda yer alır. Ancak bunun test edilmesi kolay değildir. Aslında magnezyum testinin doğru yapıldığını bildiğim kimse yok. Ortalama bir insan diyetinden yeterince magnezyum almak bir yana buna yaklaşamaz bile. Magnezyum, enerji üretiminin kalbinde, hücrelerinizin derinliklerinde yer alır. Küçük bir döner motorumuz var. Bu, doğadaki en küçük motordur ve saniyede yüz ila dört yüz kez döner ve bu enerjiyi üretmek için magnezyuma ihtiyacınız vardır. Magnezyum, D vitamini için çok önemlidir. Yeterince magnezyumunuz yoksa D vitamini işe yaramaz. K iki vitamininin kalsiyumu yumuşak dokulardan uzak tutmak için anahtar vitamin olduğunu düşünebilirsiniz. Ancak bilmediğiniz şey K iki vitamininin magnezyuma bağlı olduğudur. Ayrıca insanlar böbrek taşı geliştirir. Bu genellikle kalsiyum oksalat böbrek taşıdır. Magnezyum, kalsiyumu kontrol ettiği için taşın oluşumunu engelleyebilir. Magnezyum, kalp sağlığı, kan basıncını düşürmek, kas kramplarını önlemek, migren ağrılarını engellemek ve gece iyi uyumak için gereklidir. Şimdi, en kötü emilim oranına sahip olan magnezyum formu, magnezyum oksit ile başlayarak farklı magnezyum formlarına bakalım. Genellikle bir hapın içine dört yüz miligram magnezyum oksit sığdırabilirsiniz. Ancak bilmediğiniz şey, magnezyum oksitin sadece yüzde dörtlük bir emilim oranına sahip olduğudur, yani yüzde doksan altısı doğrudan vücudunuzdan geçer. Diğer magnezyum formları, örneğin en iyi formu, yüzde seksen emilim oranına sahiptir. Yüksek kaliteli bir magnezyum takviyesinden alacağınız doza eşit olmak için sekiz bin miligram, yani bu kapsüllerden yirmi tane almanız gerekir. Lakin yirmi tane birden almanız mümkün değil, çünkü bu çok fazla mide sorununa ve ishale neden olur. Bu yüzden magnezyum oksit almayın. Bununla ilgili sorun ise piyasada en yaygın satılan ürün olmasıdır. Aslında bu ilginçtir. Çünkü magnezyum araştırmalarında en yaygın kullanılan magnezyum türü magnezyum oksittir. Ve sadece yüzde dörtlük bir emilim varsa bu çalışmalardan elde edilen sonuçların pek bir fayda göstermeyeceğini tahmin edebilirsiniz. Bu yüzden magnezyum hakkında karışık yorumlar görebilirsiniz.
Ve tabii ki doktorunuz da, evet, çalışmalara göre magnezyum işe yaramıyor diyebilir. Ancak tüm magnezyumlar aynı değildir. Aralarında büyük farklılıklar vardır. Magnezyumu tek başına alamamanızın nedeni vücutta taşınması gerektiğidir. Bu yüzden magnezyum gördüğünüzde her zaman başka bir şeyle birlikte gelir. Magnezyum oksit ile ilgili son şey ise çok pahalı olduğudur. Büyük ihtimalle on dolar civarındadır ancak toptan alırsanız bir kilogramını beş dolara alabilirsiniz. Yani bir şişe magnezyum oksit aldığınızda ham maddenin maliyeti muhtemelen on senttir. Aslında şişe magnezyumun kendisinden daha pahalıdır. Tamam, en kötü olan magnezyum oksitle başladık ve oradan yukarıya çıkacağız. Bu değerlendirme esas olarak emilim oranına dayanmaktadır ancak her biri hakkında size özel noktaları anlatacağım. Bir sonraki magnezyum sülfattır. Muhtemelen yaklaşık yüzde onluk bir emilim oranı alırsınız, bu yüzden biraz daha iyidir. Güçlü bir müshil etkisine sahiptir, böylelikle kaslarınızı yüzeysel olarak rahatlatabilir. Pekala, bir sonraki magnezyum türü orotate'e geçelim. Bu yaklaşık yüzde on beşlik bir emilim oranına sahiptir. Bu form benzersizdir çünkü hücre duvarını geçebilir. Yani hücreye girip enerji üretimine yardımcı olabilir. Ayrıca iyi bir antioksidandır ve D N A'nızı destekleyebilir. Bir sonraki ise magnezyum taurate olarak adlandırılır. Bu formda yüzde yirmi gibi orta düzeyde bir emilim elde edersiniz. Bu da biraz daha iyidir. Bu formda kalple ilgili her şey için iyidir. Özellikle kan basıncını düzenler ve sinir sisteminizi destekler. Bir sonraki form magnezyum laktat olarak bilinir. Bu formda biraz daha iyi emilim vardır, yaklaşık yüzde yirmi beş ve bu form sindirim sisteminize karşı daha naziktir. Müshil etkisi o kadar güçlü değildir. Bu formda kardiyovasküler sistem için iyidir ve enerjiyi artırır. Şimdi bu, genellikle vücudunuza topikal olarak uygulamak için yağ içinde kullanılan bir formdur. Sorun şu ki, magnezyum, cildinizin tüm bariyerlerinden derinlere inip kan dolaşımınıza ulaşmaz. Topikal olarak kanınıza geçmez ancak kaslarınıza ulaşabilir ve kaslarınızı rahatlatmaya yardımcı olabilir. Birçok insan yatmadan önce bu magnezyumu kaslarına sürerek fayda sağlar. Yani bu kötü bir seçenek değil. Bir sonraki ise magnezyum sitrattır. Bu yaklaşık yüzde otuz oranında emilim sağlar. Birçok insan böbrek taşlarını önlemek için bunu kullanır çünkü sitrat oksalatlarla bağlanabilir ve oksalatların kalsiyuma bağlanmasını azaltabilir. Ancak aynı zamanda detoksifikasyona da yardımcı olabilir. Kardiyovasküler sorunlar ve tansiyon için iyidir ve ayrıca sıvı formda da gelebilir. Sıradaki magnezyum malat.
Bu biraz daha iyi emilir, yaklaşık yüzde kırk oranında. Malat, kronik yorgunluk sendromu, fibromiyalji ve genel olarak enerji artırımı için iyidir ve kaslarınıza yardımcı olur. Daha sonra başka bir magnezyum formuna geliyoruz, buna magnezyum treonat denir. Bu oldukça iyi emilir, yüzde yetmiş beş oranında. Ancak diğer her şeye karşı sistemik bir etkisi pek yoktur. Faydası özellikle beyin içindir çünkü kan-beyin bariyerini geçebilir. Yani bu, bilişsel işlev ve uyku için iyidir ancak genel vücut yararları için istediğiniz magnezyum türü bu değildir. Şimdi benim kullandığım magnezyum türüne geçelim. En fazla emilen magnezyum türüdür ve buna magnezyum glisinat denir. yüzde seksene kadar emilebilir, bu oldukça fazladır. Magnezyum glisinat iyi çünkü size müshil sorunu yaşatmaz. Sindirim sistemi üzerinde çok naziktir. Vücuttaki kas spazmları için de iyidir. Uyku, rahatlama, stres, migren için iyidir ve kalsiyum ve demir gibi diğer minerallerle etkileşime girmez. Magnezyumun daha önemli işlevlerinden biri şu, D vitamininin çalışmasını sağlamaktır. Ki şunu vurgulamak istiyorum. Magnezyum olmadan D vitamini çalışmaz. Yani biri D vitamini alıp, evet, işe yaramadı diyorsa, büyük olasılıkla magnezyum eksikliği vardır. Magnezyum, doğal bir kalsiyum kanal blokeridir, bu yüzden kalp için çok iyidir. Vücuttaki kalsiyum birikimini kontrol etmeye yardımcı olmak için gerçekten iyidir. Magnezyum, aynı zamanda insülin salgısına da katılır ve insülininizin daha hassas olmasını sağlar. Bu yüzden diyabet hastaları neredeyse her zaman ciddi şekilde magnezyum eksikliği yaşar. Magnezyumu gece bakım dozu olarak günde dört yüz miligram almanızı tavsiye ederim. Tedavi dozu ise bu miktarın iki katı olmalıdır. Ancak magnezyum glisinatı gece alıyorsanız tek seferde fazla tablet alıyor olabilirsiniz. Bu yüzden güne yaymanızı tavsiye ederim. Magnezyum ritmi takip eder. Bu yüzden sabah erken saatlerde, belki de sabah altı civarında vücudunuzdaki en düşük seviyede olur. Bu en düşük noktasıdır, tamam mı? Ve akşam saatlerinde en yüksek seviyesine ulaşır. Yani belirtisiz bir magnezyum eksikliğiniz varsa sabahın erken saatlerinde daha fazla sorun fark edebilirsiniz. Sabahın erken saatlerinde uykusuzluk, kramplar, ayak krampları veya sizi sabahın erken saatlerinde yataktan çıkaran bacak kramplarından bahsediyorum. Bu krampların çoğu tam o saatlerde olur. Bu ilginç değil mi? Bu tam olarak magnezyum eksikliği ile örtüşüyor. Şimdi magnezyum hakkında daha ilginç bilgiler isterseniz şu videoya göz atın.